Üçüncü Bölüm otuz beşinci Kısım Takva. Bil ki takva, kalbinde Yüce Allah'ın marifetinden başka hiçbir şey görmemendir. Takvanın zahiri ve batını vardır. Zahiri, ilahi emir ve sınırları muhafaza etmek, batını ise niyet ve ihlastır. Allah Teala takvayı en iyi azık olarak sayıp şöyle buyurmuştur. Ey müminler! Ahiret için azık edinin. Bilin ki azığın en hayırlısı takvadır. Bakara Suresi iki Taksim yüz doksan yedi. Âlimler şöyle demiştir. Takva gibi azık yoktur. Âlimler, ağıt yakan kadınların takvanın kalpten gitmesine ağıt yakmalarını hak görmüşlerdir. Yine âlimler şöyle demiştir. Her âlimde şu dört şey, Allah'la onun arasında takva, dünyayla onun arasında zühd, insanlarla onun arasında tevazu ve nefsiyle kendi arasında mücahede bulunmadığı müddetçe ona aldırış edilmez ve ilmine itibar edilmez. Çünkü bu kişinin durumu ciltlerce kitap taşıyan merkebin durumu gibidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, insanların cennete girmelerine en çok sebep olan şey nedir diye soruldu. O da Allah'tan korkmak ve güzel ahlaktır buyurdu. İnsanların cehenneme girmelerine en çok sebep olan şey nedir diye soruldu. Bunun üzerine insanın ağzı ve tenasül uzvudur buyurdu.